Halk arasında kelebek hastalığı olarak bilinen ve nadir görülen epidermolizis bülloza hastası Suriyeli Seyfettin Alevi, yaşadığı acılara rağmen yaşama adeta dört elle sarılıyor. Adana'da iki çocuklu bir ailenin oğlu olan Seyfettin, yaşadığı acılara rağmen yaşam mücadelesini devam ettiriyor. Türk Kızılay'ı Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve Adana Şube Başkanı Ramazan Saygılı, Ege Denizi açıklarında meydana gelen ve en çok İzmir'in etkilendiği deprem nedeniyle yardım bekleyen afetzedelere Adanalı hayırseverlerden yardım çağrısında bulundu. Adana Büyükşehir Belediye ekibi İzmir'de hayat kurtarmak için sürdürülen çalışmalara katılıyor. Adana Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı 8 kişilik uzman arama kurtarma ekibi, İzmir'de deprem nedeniyle yıkılan binaların altında kalan vatandaşların kurtarılması için sürdürülen çalışmalara katkı sağlıyor. Çevreye ve doğaya saygı misyonuyla hayata geçirdiği çevre dostu projelerle adından söz ettiren Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sıfır atık yönetmeliğinde yer alan kriterleri yerine getirerek sıfır atık belgesini aldı. Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği İç Mimarlar Odası Adana Şube Başkanı Çağkan İnan, İzmir'de meydana gelen deprem nedeniyle yaptığı açıklamada Türkiye'nin deprem kuşağı üzerinde yaşama bilincinde olması gerektiğini söyledi. İYİ Parti Yüreğir İlçe Teşkilatı'nın düzenlediği üye kayıt törenine Genel Başkan Meral Akşener'in telefon görüşmesi damga vurdu. Yunus Emre Mahallesi'nde düzenlenen üye kayıt törenine İl Başkanı Göktürk Boyvadoğlu, Yüreğir İlçe Başkanı Enis Akyürek, il ve ilçe yöneticileri, il ve ilçe gençlik kolları başkan ve yöneticileri, İYİ Parti Belediye Meclis üyeleri ve kalabalık bir vatandaş topluluğu katıldı.